Kıyamet gününün dehşetinden dolayı, kıyamet gününün şiddetinden dolayı kişi cehenneme girmemek adına evladını satmak isteyecek. Kişi annesini satmak isteyecek, babasını satmak isteyecek, yani fidye vermek isteyecek. Bu söylediklerim ayet-i kerimeyle sabittir muhterem kardeşlerim. Kıyamet günü geldiğinde o mücrimler, o münafıklar, o müşrikler, o günahkarlar cehennem ateşine girmemek için Allah Azze ve Celle'ye evladını fidye olarak verecek. Ya Rabbi evladımı yak, beni yakma diyecek. Öyle dehşet verici bir gün. İnsanların o denli sıkıntıda olacağı bir gün. Ya insan ne kadar sıkıntıda olmalı ki evladını satmak isteye. İnsan ne kadar sıkıntıda olmalı ki babasından vazgeçmek isteye, annesinden vazgeçmek isteye değerli kardeşlerim. Öyle bir gün. Ve daha sayamadığım nice nice tehlikelerin, nice nice sıkıntıların olduğu bir kıyamet günü.